Sevgili tarihte yürüyen adamlar, sevgili tarih sevdalıları, merhabalar. Bir hafta daha oldu. Siz bize, biz size kavuştuk. Bizi birbirimize kavuşturan Allah'a hamdü senalar olsun. Bir cumartesi klasiği olan Tarihte Yürüyen Adam programı ile Ülke TV ekranlarında tekrar karşılaştık. Bugün Tarihte Yürüyen Adam programının isminin hakkını vererek tarih üzerinde yürüyeceğiz. Bugünkü konumuz Karaköy Meydanı. En çok tahribata uğrayan, en çok yıkıma uğrayan, pek çok güzelliklerin birbiri ardına sıradağlar gibi yerlere devrilen büyük bir yıkım tahribatının yaşandığı Karaköy Meydanı'nda neler yıkılmış, yıkılmadan evvel nasılmış, şimdi nasılmış? Bugünün fotoğrafı ile bazen 120 yıl, bazen 150 yıl, bazen 45 yıl, bazen 75 yıl geriye gidip bugüne geleceğiz. Geriye gidip bugüne geleceğiz ve sizinle programın hakkı, adının hakkı olan tarih üzerinde yürüyeceğiz. Tarihte yürüyen adam olmak sanırım böyle bir şey olsa gerek. Masa başı programı değil, stüdyo programı değil, yeşil perde programı değil. Bizzat hadiselerin yaşandığı, bizzat fotoğrafların çekildiği, bizzat mekanların ve binaların kurulduğu yerler üzerinde yürüyerek size bu programı hazırlayacağız. Tarihte Yürüyen Adam Karaköy bölümüyle karşınızda. Karaköy Meydanı, İsmet İnönü ve Adnan Menderes döneminde yapılan şehir planlaması kapsamında en çok faciaya uğrayan, tarihi eser anlamında en çok katliama uğrayan meydanlardan biridir. Biri Aksaray Meydanı, biri Beyazıt Meydanı, biri Karaköy Meydanı. Burada bir meydan açmak için neleri katlettiler, neler gitti. Mesela şu an elimle göstermiş olduğum yerde tramvay durağının karşısında otobüs duraklarının orada Aziziye Karakolu denilen muhteşem güzellikte bir karakol vardı. Yani Karaköy'ün Galata Kulesi'nin sağ tarafında Aziziye Karakolu vardı.
Kimi rahatsız etti? Öylesine güzel Abdülaziz Han dönemi bir polis karakolu bilmiyorum. Fakat meydan olsun diye o karakol binasını yıktılar. Tam elimle göstermiş olduğum arkamdaki ağacın yanında muhteşem güzellikte bir cami vardı. Bir 17. yüzyıl camisi, Merzifonlu Kara Mustafa Paşa Camisi, 1683 tarihindeki o büyük Viyana bozgunundan sonra infaz edilen, cezalandırılan Merzifonlu Paşa'nın Karaköy meydanına yapmış olduğu muhteşem eser. Zamanla tahrip oldu. 1900'lü yılların başlarında, 1800'lü yılların sonlarında artık kullanılamaz hale gelince yıkıldı ve yerine Art Nouveau anlamında 1900'lü yılların moda mimari yapıları anlamında yeniden bir yapılanmaya girişildi. Şu an görmüş olduğunuz fotoğraf 1900 yılına ait bir fotoğraf. Yani 122 sene öncesine ait bir fotoğraf. 122 sene önce 17. yüzyıl 1680'ler 1690'lara ait olup da 1800'lü yılların sonunda kullanılamayacağından dolayı yıkılan ve yerine yapılan caminin inşaat aşamasını görüyorsunuz. O cami 1899 yılında başlandı. 1903 yılında bitirildi. Altı dükkan, üstü kagir bir yapı idi. Karaköy meydanına silüet, kimlik ve karakter ve şahsiyet kazandırıyordu. Güzel bir camiydi. Fotoğrafta şu an bir devlet bankasının kullandığı ve restorasyonda olan bu bina da yok. Ama bugün var. Caminin hemen önünde. Dediler ki şehir planlaması anlamında buraya bir meydan yapacağız ve bu meydan kapsamında bu caminin yıkılması gerekiyor. Neden? Meydan oraya kadar gidecek mi? Hayır. Gidecekse bu bina neden yıkılmadı? Yani bu devlet bankasına ait bina da yıkılması gerekiyordu. Yıkılmadı. Arkasındaki cami yıkıldı. Sonra 1952 ve sonraki süreçten bahsediyorum. Sonra Dediler ki biz bunu boşuna yıkmışız ya. Hadi burayı ağaçlandıralım, ağaçlık bir alan yapalım. İşte şu an pasajların, hanların, banka şubelerinin arasında ağaçlık bir alan, önünde çöp konteynerleri var. Burada güzel bir cami vardı. 1952 sürecinden sonra yıkıldı. Dediler ki bu güzel bir görüntü, güzel bir cami. Zaman içerisinde biz bunu kullanalım. Ne yapalım? Taş taş numaralandıralım. Taş taş sökelim. Gemiye bindirelim. Kınalı Adaya götürelim. Kınalı Adada taş taş bir daha yapalım ve bu cami yıkılmasın, yer değiştirmiş olsun dediler. Söktüler. Taş taş söktüler. Şu rıhtımda işte burada gemilere yüklendi. Kınalı Adaya doğru giderken kaderin tecellisi, Allah'ın vardır bir bildiği, bu caminin yüklü olduğu gemi maalesef yıkıldı. Bugün Marmara Denizi'nin dibinde 1900'lü yılların başlarında yapılan bu cami maalesef yıkıldı. Karaköy en çok katliama maruz kalan camilerden, meydanlardan biridir. Fotoğrafa gelelim mi? 2022 yılında böylesinde bir görüntü var. Şunu da söyleyeyim, yani başta söylemem gerekiyordu, şimdi söyleyeyim. Bu fotoğrafın 1900 diye size gösterdiğim 122 yıllık fotoğrafın asıl yeri bura değil. Asıl yeri şurası. Zaten eskiden de Galata Köprüsü şuradaydı. 1992 yılında yanınca bu köprü yapıldı. O köprü sistem dışı, işlem dışı bırakıldı. İstanbullu dostlar yanan köprüyü, eski köprüyü 1913 yılında yapılıp 1992 yılında yanan o eski köprüyü hatırlarlar. O köprü şuradaydı. Bu fotoğraf da o köprü üzerinden çekildiği için sanki camiye daha sağdan bakıyor gibi. Teknik olarak denizin üzerinden size bu fotoğrafı gösteremeyeceğimiz için yeni köprüden göstermek durumunda kaldık. Ve şimdi 2022 yılında böyle bir görüntü arkamızda varken 1900 yılında, yani günümüzden 122 sene önce şuralarda bir yerlerde yürüyen Fesli 1'de de şuralarda bir yerlerde var olan tramvay yolu, kaldırımlar, fotoğrafta gördüğünüz hiçbir şey bu köprüye ait değil. Fotoğrafta gördüğünüz her şey 92'de yanan o eski köprüye ait. Köprü olmadığı için biz buradayız. Sizi iki fotoğrafla baş başa bırakıyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.